Merhaba yemek severler. Bugün sizlerle harika tavuk tandır yapacağız. Düdüklü tencerede yapıyoruz. Hiç su kullanmıyoruz. Çok güzel lokum gibi bakın kesiyoruz. Lokum kıvamında harika pişmiş bu tavuk tandırı muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Bunun için malzemelerimiz: tavuk kullandım ben. Bir tane bütün tavuk, iki tane de kalçalı but kullandım. Bunun yanı sıra baharat olarak kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, biraz pul biber, karabiber ve kimyon aldım. Tabii bunlar damak zevkine göre değişebilir. Yarım çay bardağından daha az sıvı yağ, 3 yemek kaşığı yoğurt, yarım limon suyu. Bunları sos için kullanacağız. Öncelikle tavuklarımızı hazırlayalım. Tavuğumuzu aldık. Tüm tavuğumuzu temizledik, ayıklamıştık bunları daha önceden. Ortadan ikiye ayırıyoruz. Göğüs kısmından değil, alt tarafından kesiyorum ben. Sunumu daha şık oluyor göğüs kısmı üstte olunca. Şöyle ortadan ikiye kesiyoruz. Bunu neden yapıyorum? Tüm şeklinde de yapabilirdim ama sosunu daha iyi alması için yapıyorum. İçerisine sosu iyice alsın, çeksin, lezzetine lezzet katılsın diye. İçerisine şöyle bıçağımızın ucuyla delikler açıyoruz. Hafif çizikler oluşturuyoruz. Sosu içine alsın diye. Ters tarafına da şöyle delik kısmına da bıçakla delikler atıyoruz. Ucunu batırıyoruz sadece. Aynı işlemi kalçalı butlarımıza da uygulayalım. Bütün tavuk da olur, kalçalı but da olur, baget şeklinde olanlar da olabilir. Her tür tavuğa bunu tarifi uygulayabilirsiniz. Harika tadı oluyor, çok lezzetli. Bundan sonra tavuğunuzu hep böyle yapacaksınız. Butlarımızı da hazırladık. Kabımıza geri alalım. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Hemen bunun için yarım çay bardağından daha az sıvı yağımızı ekliyoruz. Tavuğumuz da kendi yağını verecek çünkü. İçerisine 3 yemek kaşığı yoğurdum var burada. Hepsini ekliyorum.
Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Damak tadına göre baharatı artırabiliriz. Ben kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, kimyon ve tuz kullandım. Farklı baharatlar da eklenebilir. Yarım limon suyu ekliyorum. Şöyle güzelce çırpıyoruz. Evet. Çırpmış olduğumuz sosumuzu şimdi tavuklarımıza güzelce süreceğiz. Tavuğumuzu aldık. Üzerine kaşık yardımıyla sosumuzdan döküyoruz. Ve şimdi elimizde iyice ovalayacağız. Sosunu iyice almasını sağlayacağız tavuğumuzun. Ters çeviriyoruz. İç kısmına da sosumuzdan sürüyoruz. Mutlaka deneyin. Harika bir lezzet. Çok güzel, yumuşacık tandırımızı, tavuk tandırımızı muhakkak deneyin. Butlarımıza da sosumuzdan sürüyoruz. İyice yedirdikten sonra bunları bu haliyle buzdolabında 1 saat bekleteceğiz. İyice çekmesini sağlayacağız sosumuzun. Evet, 1 saat bekledikten sonra tavuklarımız hazır. Şimdi düdüklü tenceremizin alt tarafına bir tane soğan şöyle çok ufak olmayacak şekilde bir soğanı herhalde bir 8'e falan böldüm. Alt tarafına koyuyoruz. Soğan da ayrıca bir lezzet katıyor. Butlarımızı yerleştiriyoruz. Üzerine de tavuğumuzu koyuyoruz. Bakın burada hiç su kullanmayacağız. Tavuk tandırımızda hiç su kullanmayacağız. Düdüklümüze yerleştirdik. Kalan sosunu da üzerine ekliyoruz. Düdüklümüzde 1 saat boyunca kısık ateşte pişireceğiz. Sakın korkmayın dibi tutar yanar diye. Kısık ateşte o zaten düdüklüyü açtığımızda göreceksiniz sulanacak. Kendi suyunu salacak.
Düdüklümüz de haşlandı. Açtık ağzını. Bakın nasıl da sulanmış. Kendi suyunu saldı tavuğumuz. Şimdi bunları bir borcama alıyoruz. Bu şekliyle yemek sevenler bu şekliyle de yiyebilir. Ama üzeri kızarsın istiyorum ben. Nar gibi kızarsın. Çok değil, bir 20 dakika 200 derece fırında tavuklarımızı üzeri kızarana kadar tutacağız. Sosumuzu, kalan sosumuzdan üzerlerini şöyle gezdiriyoruz. Yanlarına kırmızı biber, yeşil biberlerden şöyle yerleştiriyoruz. Havuç ve patates de koyacağım. Fırında piştikten sonra harika bir görüntü olacak. Sebzeleriyle, yeşiliyle, kırmızısıyla, sarısıyla harika bir görüntü olacak. Evet, fırından çıktı tavuğumuz, nar gibi kızardı. Gördüğünüz gibi yumuşacık, harika lokum kıvamında. Çok güzel görünüyor. Şöyle bir parça keselim. Evet, yumuşacık. Zaten tuttuğumuz yerden ayrılıyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.